Hepinize arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber 3 haftadır bir sıkıntı oldu. O yüzden video atamıyorum. Bugün evet video atıyoruz bugün. Evet. Bu hayatta kalma oyunu oynayacağız. Hayatta kalma oyunu oynayacağız. Dilim dönmüyor bunun adını söylemiyor. O yüzden söylemeyeceğim. Sonra gülersiniz. Neyse işte tamam, kapat. Şimdi oyuna başlayacağız. 12 saniye sonra arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç sıkıntı oldu. Biz köye gittik. O yüzden 3 hafta video atamadım. Ama bugün yine video atıyorum sizler için. Şimdi oyuna başlıyoruz. Hala bak. Tamam başladık. Sıkıntı yok. Bir adada doğduk. Ah, neredeyim ben? Dedik. Ve what? Hemen öldük yani. Tekrar. Aa, tekrar doğduk. Çok güzel. Oley. Oley. Koş. Don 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 don. Tamam. Sıkıntı yok. Merhabalar, merhabalar. Sakın zıplama, zıplama, zıplama. Zıplamasana. Öldük. Hepsi bunun yüzünden. Aa, ölmedik, ölmedik, ölmedik. Oo, son anda ölmedik. Tam ölüyorduk. Sular gitti. Öldüm diye var ya çok korktum. Evet. Adamın pelerine var. Dur, şuraya gideyim. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Merhabalar tekrar. Hadi. Yine mi geldin ya? Hayır. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Oh be. Son anda kurtulduk. Hadi canım. Hadi. Hadi. Kurtulduk. Hayır. Daha kurtulmamışız. Hadi ya bir git. Ya bir git. Oh be arkadaşlar. Bu el birinci olabilirim diye tahmin ediyorum. Ah, son anda geldik. Adalarda tek kalıyoruz.
Burada tek kaldım, tek kaldım, tek kaldım. Bir sürü erkek toplandık, toplandık. Evet. Ha, gelemeden o. Siz kimsiniz? Gidin ya, ne güzel tek kalmıştım. Gidin ya. Gelirseniz kötü yaparım. Ya bak geldi, bak geldi, git. Öldü. Güzel. Şu adayı aldı, hadi kaç kişi kaldı? Hadi, hadi. Şuraya koş, koş, yardır, yardır. Ve gitme. Bunlar ne? Sen yarı robot yarı insan mısın? Bak bak, nasıl denize düşüyor. Aa, tornado geldi. Hepsi birden döndü. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz. 4 kişi kaldık herhalde. Ya 4 ya da 6 ya da 5. Şu adaya koş. Aa, oh be. Aa, arkadaşlar son anda son bir saniye kaldı. Zıpladım ve kendimi kurtardım arkadaşlar. Yes be. Oraya geleceğim, bekle şimdi. 3 kişi kaldık. Birinci heykel yerinde kendimi göreceğim.
Benim
Hayır ya, git. Birincilik heykelinde kendimi görmek istiyorum şu an. Hayır hayır hayır. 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 Üçüncü oldum.
Şimdi o da senin zamanında şey oldu ya sana yardımcı oldu.
Öf ya, üçüncü oldum. Bakalım heykellerde kendimi görebilecek miyim? Hadi şu el bir bitsin. Kendimizi göreceğiz de.
Askerliği ne yapacaksın?
Aha.
As
Play. Aha, ben varım, ben varım, ben varım. Gördüm orada kendimi, kapat. Aha şu benim işte.
Yok gelmiyor dedi.
Allah, zıplayamadım. Şu benim, kendi heykelimin üstüne çıkacağım. Görüyorsunuz, üçüncü olmuşum ve kutlama yapıyorum, dans ediyorum. Dansım çok güzel.
Yani şey mi yapacaksın?
Şöyle fotoğraf alacaktım. Fotoğraf alacaktım, alamadım. Ya yine mi bu adaya düştük?
Militer yapacağım.
Ayıptır ya, yapmayın bak. Yaptığınız çok ayıp. Bitirmeyin ya beni bu ada.
İnşallah.
Ah be. Bu sefer kötü oldu. Bu sefer gerçekten kötü oldu.
Sen yine üniversite için şey yapacaksın.
10 Robux istiyor.
Daha eski tadı verdi.
Hayır.
Yani şimdi oranın tadını aldın ya. Hani bu yüzden şimdi oranın tadını bildiğin için
Hadi. Öf ya. Sıkıldım beklemekten. Oh. Neredeyim ben? Beni buraya kim getirdi? Hadi, hadi siz ölün. Ben yaşayacağım çünkü. Aklıma bir fikir geldi. Ama yapmayacağım. Şu hız ayakkabısına koşsam mı? Koş. Ah, tamam. Hızlı şey yapar mı ya? Acaba atlatır mı? Hemen de gidiyormuş ya bunlar. Bunlar boş boşuna şey. Ama benim olduğum odaya şey düştü. Ha, çok şanslıyım. Ben burada kalacağım. Hadi, hadi, hadi. Hayır. Nasıl öldüm? Ben garip bir Keloğlanım. Yine öldük ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi bir kez üçüncü olduk. İki kez de yenildik. Görüşürüz. Bye bye.